Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle Unity'ye nasıl Visual Studio'nun aktarılacağını göstereceğim. Arkadaşlar, bu Visual Studio'yu ne için indiriyoruz diye sorarsanız, bizim bu yaptığımız en sonki oyunumuzda karakter hareket ettirebilmek için şimdi komutlara ihtiyacımız var ve onu da yapmak için de Visual Studio kullanmamız lazım. Arkadaşlar, Visual Studio indirmek için öncelikle Chrome'u açıp buraya Visual Studio yazıyoruz. Sitesine girelim arkadaşlar. visualstudio.microsoft.com giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir site açıldı. Arkadaşlar, buradaki Visual Studio, hatta bakın tepesinde Windows logosu da var. Ama eğer Mac kullanıyorsanız bunu indirmeniz lazım. Buradaki Visual Studio indirin diye bir yer var. Buradan Community, Performance ya da Enterprise kullanabilirsiniz. Ama biz burada Community kullanacağız. Arkadaşlar, sonra biraz aşağı inelim. Ha, tamam, zaten direkt geldi. Arkadaşlar, bunun nereye indirileceğini soruyor. Ben indirilenleri kaydetmesini istiyorum. Kaydet diyelim. Yüklendi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ben şu anda 2021 mi 2022 de hatırlayamadım. Onu kullanıyorum. Ama yine de size göstereceğim nasıl olacağını. Arkadaşlar, öncelikle buradaki uygulamamıza tıklıyoruz. Açılsın. Şuna evet diyelim arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi burada Visual Studio Installer diye bir bölüm çıktı. Buna devam diyoruz. Yükleniyor. Ama bu sizde biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar, bu yüklendiğinde ben hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, o bölüm gitti. Arkadaşlar, burada yapmamız gereken, buradan biraz aşağı iniyoruz. Buradan oyun bölümünde Unity ile oyun geliştirmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Biz Unity indireceğiz. Ama sonra istediğiniz gibi buraları da değiştirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar bunu indirmemiz lazım. Buna yükle diyoruz. Şu anda yükleniyor. Ama arkadaşlar ben 2022 Preview'ı yüklemiştim eskiden. O da var. Arkadaşlar, buradakiler yüklendiğinde ben hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi yüklendi. Burada da ufak bir pencere açıldı. Gördüğünüz gibi burada Visual Studio 2019 açıldı. Şimdi bunu kapatabiliriz. Burayı da kapatabiliriz. Arkadaşlar, bunun Unity yüklenmiş olduğunu anlamak için Unity uygulamasını açıyoruz. Buradan Edit Preferences'a gidiyoruz. Nerede? Anda burada Preferences. Sonra arkadaşlar burada External Tools'a girip buradan External Script Editor diye bir bölüm var. Buraya geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar sizin uygulamanız görünmesi lazım ama bende görünmedi. Bir bakalım.
Nereye yüklendi? De bilmiyorum. Ha, doğru. Exe'ymiş zaten. Şunu açalım diyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi yüklendi arkadaşlar burada. 2019. Arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde bu Visual Studio kullanıp bizim bir tane karakterimiz var. Onu yapıp mesela burada body, eye, foot, left hand, right hand diye şeyler var. Bunları birleştirip bir karakter yapacağız ve onu hareket ettirmek için Visual Studio kullanacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.